Cuadrado ilk kontrol Matthew karşısında, Cuadrado içeri girdi. Yerden bıraktı. Dybala döndü, vurdu, gol! Dybala! Dybala attı. yedinci dakika. Juventus öne geçiyor. Gol Paulo Dybala. Müthiş bir baskıyla başladı Juventus. Meyvesini aldı. Arjantinli gol attı. Mario Mandzukic. Mandzukic yerden bıraktı. Dybala! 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 iki sıfır oldu. Juventus fark ikiye çıkardı. Gol Paulo Dybala. Juventus iki sıfırı buldu. Barcelona şokta. Bir tur önce Pjanic'in ortası uzak noktaya doğru kafa vuruşu ve gol! Chiellini attı. Chiellini üç sıfır oldu. elli beşinci dakika.